Sevdan kuşlar misali Gelip kalbime kondu Ömrüm kışlar gibiydi Sonsuz bir bahar oldu Esmer bir akşam vakti Sen Benden çaldıkları unut dedikleri kaybettim kaderi buldum. Dünyanın yükünü yasalar payıma. Dost düşman bir olup çıksa da yoluma. Geçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe yeter ki sen ellerimden tut. Dünyanın yükünü yasalar payıma dost düşman bir olup çıksa da yoluma çıkmam senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe yeter ki sen ellerimde